Birincisi mesela sen belediyecilik de yaptın. Hisseli satışları kim yapar?
Encümen yapar başkanım.
Metrekare sınırlaması var mı?
Yasal anlamda yok.
Peki satışlar nasıl olur? Hisseli satışlar.
Yani kıymet takdir komisyonu bununla ilgili bir bedel belirler.
Hı hı.
Metrekare birim değer üzerinden.
Hı hı.
Bununla ilgili de ilgili vatandaş gelir bunun ücretini yatırır, hissesini alır.
Hisse sahibi.
Geri kalan belediyenin hissesini.
Hisse sahibi alır.
Evet, aynen öyle.
İhaleyle değil hisse sahibi alır. Doğru mu?
Doğrudur.
Onun alma hakkı vardır.
Doğrudur.
Öncelik.
Aynen öyle.
Hatta bunu ihale açsan dahi adamın dönüp bir dakika benim önce alma hakkım var, şufa hakkım var, hisse sahibiyim deme hakkı bile vardır. Doğru mu?
Tamam, doğrudur. Doğrudur.
Şimdi
Doğrudur.
ben söyledim az önce de. Dedim ki bir kısmı zaten sit alanı, ağırlıklı %60 civarı sit alanı.
Tamam. 320 dönüm. Kaçıncı derecesi bu arada?
Bir kısmı kıyı terk alanı, bir kısmı da rekreasyon alanı olarak imar planları çıkmış.
Birinci derece.
5000'likleri onaylanmış, binlikleri meclisimizden geçmiş, planları yapılmış bir yerden söz ediyoruz. Yani konut alanı da değil.